Hac ve umre, duaların en çok kabul edildiği zaman ve mekanlardır. Özellikle Arafat, Mültezem ve Hacerülesved gibi özel alanlar Allah'a yönelmenin yoğunlaştığı mekanlardır. Hanefiler ve diğer mezhepler duaların samimi ve huşu içinde yapılmasını önemser. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Arefe günü yapılan duadan daha faziletli bir dua yoktur buyurarak Arafat'ta edilen duaların değerini belirtmiştir. Umre'de tavaf sırasında yapılan dualar kalbi Allah'a yakınlaştırır ve içsel huzurunu artırır. Dualar bazen hemen kabul olur, bazen de kul için en hayırlı zamanda gerçekleşir. Önemli olan eller açıldığında kalbin Allah'a dönmüş olmasıdır. Hac ve umre kulun sadece bedenini değil, ruhunu da Allah'a adadığı bir ibadet yolculuğudur. Her dua kulu manevi olarak tazeler ve Allah'a yakınlaştırır.